Mərhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sanqo ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. İş insanı Yunus Özdikeni ve sosyal medya sevgilisi Elçin Sanqo ile aşk dolu pozlar paylaştı. Özdikeni'nin annesi ise çiftin mutluluk pozlarına yeni bir imaj läriklədi. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klesi diye ifadeler kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne Özdiken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp hep mutlu olun çocuklarım notu yazarak yeni emojiler koydu. Annesinin paylaşımına sessiz kalmayan Instagram hesabından yayınlanan Özdiken ise bir anne klesi diyerek ifadeler kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.